Adnan Ergen izne gelme planları yapıyordu. Sosyal medya üzerinden Eylül ayının beşi veya dokuzu gibi geleceğim demişti. Fakat yol kapalıydı. Yine kendisiyle WhatsApp üzerinden yazan bir arkadaşına da beş Eylül'de, yani şehit olmazdan bir gün önce yol açacaklarını söylemişti. Şehit olduğu gün arkadaşı yazdı ama cevap gelmedi. Tarih altı Eylül iki bin on beş. Dağlıca Yüksekova yolunun ulaşıma açılması maksadıyla yürütülen operasyonda iki zırhlı araç hareket halindeyken teröristlerce yol kenarına yerleştirilen el yapımı patlayıcıların patlatılması ile ağır hasar gördü. Şoför olan Adnan Ergen ve içindeki kahraman askerlerimiz şehit oldu. Yaralı ve şehit askerlerimizi almak için olay yerine gelen tabur komutanı Yarbay İlker Çelikcan ve beraberindeki askerler de teröristlerce ateş açılması sonucu şehit oldular. Olay anında on altı askerimiz şehit olurken altı askerimiz ise yaralandı. Olaydan sonra sosyal medya üzerinden paylaşılan görüntüler oldu. Teröristler kötü hava koşullarını kullanarak dağa konuşlanmışlar ve çapraz ateş almışlardı. yedi Eylül'de köylülerin şehit askerleri alma görüntüleri de yayınlandı. Bu olaylar esnasında bomba patlaması ve şehitler olduğu ulusal basına yansıdı ama isimler ilk etapta açıklanmadı. Görev yaptığı Dağlıca'da Adnan'ın ve diğer şehitlerimizin ismi yaşatılıyor.
on beş askeriyle omuz omuza şehit düştüğünde tanıdı. Ama Yarbay Çelikcan Dağlıca'da ölümsüzleşti. Tıpkı diğer şehitler gibi. Burada gördüğünüz fotoğrafların her biri Dağlıca'da farklı zamanlarda bu bölgede şehit olmuş askerlerimize ait. Son resme bakarsak altı Eylül iki bin on beş tarihinde Gürkavak bölgesinde mayın patlaması sonucu şehit olan Kurmay Yarbay İlker Çelikcan'ın resmi var. Diğer resimlerse az önce de söylediğim gibi iki bin yedi yılından bu yana Dağlıca bölgesinde şehit düşen Mehmetçiklerimize ait. Kurmay Yarbay İlker Çelikcan ve diğer Dağlıca şehitlerinin her biri artık Dağlıca Hudut Taburu'nun şeref madalyaları. Ama o bölgede mi on altı şehit vermiştik komutanım?
Evet, maalesef e, tam o bölge, şehitlerimizin olduğu bölge. Hemen köyün çıkışı yüz elli metre ilerisi ve ondan elli ila yetmiş beş metre ilerisinde üç ayrı e, patlayıcı düzeneği yapılmak suretiyle e, Konvoyumuza yapılan saldırı neticesinde e, şehitlerimiz oldu. Bizim gördüğümüz köyün çıkış çıktığı bölge on altı şehidimizin olduğu, üç tane sıralı E Y P'nin patlatıldığı bölge bu bölge.
Adnan'ın ailesi de helikopter ile Dağlıca Karakolu'na götürüldü. Annesi, babası görev yaptığı yeri gördüler, o havayı soludular.
Dağlıca'ya gittik. Allah razı olsun. E, paşa götürdü bizi. Gönderdi. Yüksekova'ya gittik. Yüksekova'da karşıladılar. Paşa ondan sonra o davet etti. Oturduk. Helikopterle Dağlıca'ya gittik. Dağlıca'da bir gece kaldık. Nöbet tuttuğu yerlere kobrasını falan gördük. Dağda iki bin beş yüz metre yükseklikte. Orada bekliyorlar.
Nasıl karşıladılar seni orada?
E, bizi çok iyi karşıladılar. Yani arkadaşlar hep oradaydı, komutanlar falan. Oturduk, sohbet ettik. Bütün arkadaşlar topladı. Komutan görüşün dedi. Amcayla dedi. Görüştük. Bir gece kaldık. Ertesi gün Yüksekova'ya geldik. Ondan sonra oradan bizi paşa aldı, şeye götürdü. Van'a götürdü. Van'da eski askerlik yaptığı yerlere götürdüler. Gezdirdiler. Daha gördük yani devletimiz götürdü bizi.
Yani çok zorumuza gitti. Çok durumları çok kritik çocukların, çok zor durumları. Ben orada fotoğraflarını gördüm, kötü oldum. Karşıladılar, yataklarını çıkardılar, bütün arkadaşlarını gösterdiler. Beni yatağını göstermediler.
Evet.
Beni, beni, bana göstermediler yatağını. Beni başka bir yerde koydular. Yatağını benim kıza, babasına göstermişler. Bana yatağını göstermediler.
Evet. Neler söyledi arkadaşlar hiç?
Ama arkadaşlar bütün üzüntülüydü. Ağlıyorlardı. Bütün üzüntülüydü arkadaşları. Aşağıya birlikten götürdüler, gezdirdiler. Uçar bir su var, oraya köprüye kadar götürdüler, gezdirdiler.
Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır. Tüm şehitlerimizin anısına Tufanlar Grup Vatan Sağ Olsun'u sunar.